Britanya GP'yi geride bıraktık. Ondan da daha önemlisi Hulkenberg baba podyum yaptı.
<laughs> Nico Hulkenberg.
Bunun hakkında ne düşünüyorsun abi?
Nico Hulkenberg.
Ya Britanya çok eğlenceli geçti. Ben hakikaten çok eğlendim yarışta. Birazcık F2 gibi oldu böyle. Herkes spin atıyor böyle Beyblade gibi etrafta dönüyordu falan filan ama çaylakların dördü zaten DNF oldular falan. Üzüldüğümüz kısımlar da oldu. Hamilton'ın Silverstone'daki podyum serisi bitmiş oldu bu yarışla beraber. İlginç bir şekilde Nico Hulkenberg podyum aldı. McLaren'a da buradan kızıyorum abi yani. Gittiniz kendiniz eğlendiniz o podyumda. Şu adamı da azıcık eğlendirseydiniz ne vardı? Maldonado'nun bir tane podyumu var mesela. Raikkonen'le Alonso böyle omzuna kaldırmışlar adamı falan. Adamı eğlendirmişler. Bırakın oğlum, adam azıcık eğlensin yani. İkincisi Nico Hülkenberg'e sesleniyorum. Abi böyle şeylerin vardı, niye yapmadın bunca senedir, niye beklettin o zaman? Kick Sauber gibi bir arabayla, ben bu Sauber'in arabasıyla bunu yapabiliyorsan. Ondan sonra Piastri'nin cezasını eleştiririm bu konuda. Yaptığı tehlikeli bir şeydi. Verstappen neredeyse çarpıyordu o frenajında, safety car frenajında. Ama Verstappen de diyor yani çok ağır bir cezaydı, 10 saniye. Jose Mourinho bütün olayı dağıttı abi, geldi bir. <laughs> Ferrari garajına girdi, ortalığı dağıttı. Aston Martin'e gitti, ortalığı dağıttı. Gitti Verstappen'le fotoğraf çekildi anasını satayım. Verstappen spin attı. Bütün sorumluluğu Jose Mourinho'ya yüklemek istiyorum ben yani. Bütün şanssızlıklarını bulaştırdı. Enis Kirazoğlu gibi her yeri dağıttı geçti adam. Piastri ceza almasaydı bu arada Norris'in birinci olma gibi bir ihtimali olmayacaktı bence. Piastri'nin dediğim gibi cezası hem ağır oldu, birazcık da kötü oldu. Onun dışında eğlenceli bir yarıştı ya. Ben gayet eğlendim. Bir Leclerc'in bir ara döndürmeyi unuttu direksiyonu. Böyle dümdüz gidiyordu çimenlere doğru. O da herhalde işte vizöre su girdi falan gibisinden bir yorum yaptı orada. İnşallah böyle daha eğlenceli <laughs> yarışlar görürüz diye ümit ediyoruz yani devamki sezonda.
Magnus Carlsen izlemiştir inşallah bu yarışı. <laughs>
<laughs> İnşallah izlemiştir yani.